Mesleği sürücülük olan arkadaşlarımızın yaşadığı kazaları bilmeyen yoktur. Tehlikeli madde taşımacılığından tutun, akaryakıt taşımacılığına, LPG taşımacılığından tutun ya da kara nakliyedeki aklınıza gelen her türlü taşımacılığın kazalarını hepimiz duyarız, biliriz, anlatırlar, dinleriz. Mesele şudur. İnsanlar der ki trafik kazalarındaki sebebiyetin en fazlası ağır vasıta sürücüleri sebep oluyor. Söylemek istediğimiz bir gerçek var. Türkiye'de 23-24 milyon araç var. %4'ü ağır vasıta, %54'ü otomobil. Matematik var. Siz düşünün bakalım istatistiki olarak hangileri kazaya daha çok sebebiyet veriyormuş. Sürücülere inanın. Onlar güvenilir insanlar. Onlar adanmış adamlardır. Onlara inanın, trafik kazalarını önleyeceğiz. Çünkü onların dertleri çok. Sefer sayısı, fazla mesai, günlük sürüş, yıllık izin, haftalık izin. Hiç sordunuz mu? Bu pazar çocuklarınla evde kahvaltı yaptın mı sürücü arkadaşım? Kaza incelemeye böyle başlanır. Tehlikeli madde kazalarının neden yaşandığını ya da en çok hangi kazanın olduğundan bahsetmek için size küçük bir simülatörden bahsettim. Şimdi bu kadar büyükleri devirmeye çalışmayalım. Onu eğitimde yapıyoruz biliyorsunuz. Güvenli sürüş ve rollover dediğimiz eğitimlerde araçlar niye devrilir? Virajda neden kaza olur? Sıvı yük taşımacısında tam dolu, yarım dolu hangisi önce devrilir? Bu var ya yaklaşık 25 yıldır konuşulan birçok insanın da ve hatta birçok eğitmenin bile yarım dolu dediği bir konudur. Fakat 25 yıldır diyoruz ki önce hangisi devrilir? Buyurun.